Kardeşlerimiz de
Müftü Bayram Can Bey yaptığı açıklamada Muharrem ayının ilk günü Hicri takvime göre yılbaşı sayılıyor. İslam tarihinde kullanılan belli başlı takvimlerden bir tanesidir. İbadetlerimizi bu aya göre yapıyoruz. Önemli bir aydır. Kur'an-ı Kerim'e göre de çok önemli aydır. Cenab-ı Allah diyor ki Allah katındaki ayların sayısı 12'dir. 12 aydan 4 tanesi vardır hürmete layık. Haram aylarıdır. Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce aylarıdır. Recep ayı 3 ayların ilki, Zilkade ve Zilhicce ayları ise hac aylarıdır.
ifade edilen kardeşlerimize de
Can Bey konuşmasını şöyle sürdürdü. Muharrem ayında Hicri takvime göre birinci aydır. İslamiyet'ten önce de Araplar tarafından çok kutsal sayılan aylardır. O günlerde Araplar savaşları bırakmışlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde saygı ve hürmet gösteriyor. Ramazan ayının orucu farz kılınana kadar bu aylarda oruç tutulmuştur dedi. Muharrem ayının 10. gününde de aşure ikramlarının yapıldığını hatırlatan Can Bey, bu aylarda vatandaşlar yaptıkları aşureleri ikram ederler. Muharrem ayı aynı zamanda Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret yaptığı dönemdir dedi.
yüz binlerle ifade edilen kardeşlerimize de
Müftü Bayram Can Bey hicretin gerçekleştirdiği bir ay olarak da ifade ediliyor. Bunların yanında çok da acıklı yanları var. Muharrem ayının 10. gününde Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin 70 yakınıyla beraber Kerbela'da şehit edilmiştir. O acıklı günleri de yad ediyoruz diye konuştu.
var.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkesin kardeştir felsefesi etrafında birleşmenin gerektiğine dikkat çeken Can Bey, çeşitli ürünleri toplayıp bir araya getirip aşure yapıyorsak, her fikirdeki, düşüncedeki insanları da bir ortamda toplayıp kardeş olduğumuzu ortaya koymamız lazım diye konuştu.
Kaynaşmayı, dayanışmayı, huzuru ve barışı temin etmeyi Rabbim cümlemize nasip müyesser eylesin.
Son yıllarda İslam aleminin buna çok ihtiyacı var. Suriye'de 8-9 milyon ülke dışına gitmek zorunda kalmış. Yaşanan olaylar var. 300 bin civarında insan katledilmiş. Halen devam ediyor diye konuştu.
Sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimize de en kısa zamanda huzur ve barış ihsan eylesin inşallah.
Bunlar yetmemiş gibi gruplar birbirine giriyor. Irak'ta olaylar yaşanıyor. Muharrem ayın hürmetine huzurun, barışın gelmesini dört gözle bekliyoruz. Bu anlamda Muharrem ayının ülkemize, olayların olduğu ülkelerde ilçemize huzur, barış getirmesini temenni ediyoruz diye konuştu.
Cemaate katılmaları dinimizin bir emridir adeta.
Saygı, sevgi toplumu oluşturmanın gayreti içinde olmamız lazım. Son zamanlarda bizim de buna ihtiyacımız var. Maalesef basit nedenlerle birbirimizin kalbini kıracak, hasım kesilecek noktalara düşebiliyoruz. Oyunlara gelmemek lazım ifadelerini kullandı.
Kardeşlerimize de en kısa zamanda huzur ve barış ihsan eylesin inşallah.